Gönenli Mehmet Efendi Sultanahmet Camisi'ne imam olarak atanır. İstanbul'a gelince şöyle bir etrafı araştırır. Bir yardım ihtiyaç sahibi olan var mı, yardıma ihtiyacı olan var mı diye bir araştırır. Ama bir adamı öğrenir, kapısını çalar. Selam verdikten sonra içeri buyur eder ama adam Hoca Efendi. İşte bir gelirin var mı der, yok. Maaşın var mı? Yok der ama adam. Peki sen nasıl geçiniyorsun diye sorar Hoca Efendi. Bunun üzerine ama adam, rızık her rızık, bir de imam olacaksın. Rızık Allah'tandır, bir de imam olacaksın. Gidebilirsin. Çık dışarı der. Hoca Efendi kapı dışarı eder. Hoca Efendi çıkar gider ama o gece gözüne uyku girmez. Uyuyamaz. Sabah yine kalkar, amanın kapısını çalar. İçeriden ses gelir. Kimdir o? Ben, dün kovduğunuz yüzsüz hoca. Geldim. Kapıyı açar. Hoca der ki 1000 kere de kovsanız ben yine geleceğim der. Buyur içeri gel der. Kimsin, sana ne derler diye ama sorar Hoca Efendi. Bana Gönenli Hoca derler. Ben Gönenli Hoca diye bilinirim. Herkes öyle bana seslenir. Fakir fukara babası. Geç otur der. Benim sırrım şudur der Hoca Efendi. Ben kuşluk vakti namazımı kılarım. Ellerimi açarım. Ey Allah'ım, kuşluğun sahibi de sensin, güzelliğin sahibi de sensin. Rızkın sahibi de sensin. Rızkım gökteyse yere indir. Yerdeyse çıkart dışarı. Dardaysa genişlet. Haram ise helallaştır, elime ulaştır derim. Elimi yüzüme sürerim. Biri sağ dizime vurur, al rızkını der, avucuma sıkıştırır, alırım. Bugün de yine dua ettim, elimi yüzüme sürdüm. Biri sağ dizime vurdu. Al senin rızkın dedi. Aldım, bir tane de sol dizime vurdu. Bu da Gönenli Hoca Efendi'nin rızkı dedi. Ona ver, ilet. Bunu duyan Gönenli Hoca içli içli ağlamaya başlar.
Senin hikmetinden sual olunmaz Allah'ım der. Sen ne büyüksün ya Rabbi der. Ama adam hakkını helal et hoca efendi, seni dün kovdum der. Kusura bakma der. Ve hoca efendi anlatır ki ben o rızkı o ama adamdan aldıktan sonra hiç dara düşmedim. Hiç parasız kalmadım. Elim dara düşmedi. Evet, rızkın sahibi Allah'tır. Allah'ı bırakıp da Allah'ın yarattığından medet umup rızık beklemek Cenab-ı Allah'tan uzaklaştırır bizi. Rızkın sahibi Allah'tır. Rızkı Allah'tan isteyelim. Allah'ın kullarından değil. Mevlam hepinizin rızkını geniş etsin inşallah. Mevlam bizi kendisinden başkasına muhtaç etmesin. Bizi kendisinden başkasına da el açtırmasın. Evet, videoyu beğendiysen, videonun devamını, bu tür videoların devamını istiyorsan beni takip etmeyi, kanalıma abone olup videoma beğeni yapıp yorum yapmayı unutma. Sen yorum yaptıkça ben devam ederim anlatmaya. Benim devam etmem senin yorumlarına ve beğenilerine bağlı. Teşekkür ederim.